İnsanın iyide kalması, iyi bir çizgide kalması, iyi bir anlayışta, iyi bir e, yolda yürümesi mutlaka çevresindekilerin desteğiyle olur. Bir insanı ite kaka, daha güçlü olanın, daha zayıf olanın ite kaka uçurumun kenarına getirip bir tekme atarak düşmesi onun intihar ettiği ya da aşağıya atlamak istediği anlamına gelmez. Arkasından o kadar itici güçleri var ki onu oraya düşürüyor. Ben hani şöyle bir söz duymuştuk, bunu da çok kullandık. Müslüman depresyona girmez. Ben de diyorum ki Müslüman depresyona sokmaz. Sen bir insanı üç dört yıl evden çıkarma, ailesiyle görüşme. Her eve geldiğinde kaba tabiriyle yerin dibine sok çıkar, gün ışık yüzü gösterme. Onun da çaresiz sana boyun eğmekten başka seçeneği kalmasın. Ondan sonra bu insan depresyona girmesin. O yüzden de yani insan duyguları e, sağlam kaynaklı yaklaşımlarla iyi olduğu müddetçe güçlüdür. İnsan davranışlarının duygularıyla birebir ilişkisi vardır. Birebir etkileşim halindedir. O yüzden de eğer bir insan kontrolden çıkmış gibi davranıyorsa o insanı o noktaya getiren sebeplere bakmadan evet. o davranışı anlamak, anlama imkanı yoktur. Ve şunu ben bir anne olarak seyircilerimize tavsiye ediyorum. Çığırından çıkmış, kontrolden çıkmış, öfkeli ya da ne yaptığını bilmeyen bir insan görüyorsanız sadece dua edin. Asla yargılamayın.